Türkiye raylarda dijital dönüşüm yaşıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu yolcu taşıma platformu sayesinde hem milyonlarca yolcunun kolaylıkla bilet aldığını hem de doğanın korunduğunu kaydetti. Platform sayesinde oluşturulan yıllık ortalama 24 milyon dijital biletle 3000 ağacın kesilmesi önlendi. Uraloğlu tamamen Türk mühendisler tarafından geliştirilen sistemin saniyeler içinde bilet alma imkanı sunduğunu, gişelerde işlem süresinin 15 saniyeye, mobilde ise 35 saniyeye kadar düştüğünü belirtti. Yolcu taşıma platformu Türkiye Bilişim Ödülleri 2025'te kamudan vatandaşa hizmetler kategorisinde birincilik ödülünü kazandı. Yapay zeka destekli platform sadece dijital kolaylık değil, enerji tasarrufu ve karbon salımında azalma da sağladı. Bakan Uraloğlu yerli ve milli çözümlerle başarılı projeler üretmeye devam edeceğiz diyerek dijital dönüşüm vizyonunun süreceğini vurguladı.